İstanbul Ticaret Üniversitesi televizyon stüdyolarından herkese merhabalar. Belinay ile Teknohaber'e hoş geldiniz. Bugün size yapay zekanın eğitim üzerindeki etkisinden bahsedeceğim. Yapay zeka eğitim alanında büyük bir dönüşüm yaratmakta ve hem öğretim süreçlerini hem de öğrenme deneyimlerini şekillendirmektedir. Yapay zekanın eğitim üzerindeki etkileri birkaç ana başlık altında özetlenebilir. Kişiselleştirilmiş öğrenme deneyimi. Yapay zeka, öğrencilerin öğrenme hızını, güçlü ve zayıf yönlerini analiz ederek kişisel eğitim programları oluşturabilir. Bu, her öğrencinin kendi ihtiyaçlarına göre özelleştirilmiş içeriklere erişebilmesini sağlar. Öğrencilerin zayıf oldukları alanlarda daha fazla kaynak sağlanabilirken, güçlü oldukları konularda hızla ilerlemelerine olanak tanınır. Öğretmen destek ve iş yükü azaltma. Yapay zeka, öğretmenlere rutin ve zaman alıcı görevlerde yardımcı olabilir. Örneğin, öğrenci sınavlarını değerlendirmek, ödevleri analiz etmek ya da sınıf içi etkileşimleri izleyerek öğrencilerin ilerlemelerini takip etmek gibi işlemleri daha hızlı ve verimli bir şekilde yapabilir. Bu sayede öğretmenler öğrencilere daha fazla zaman ayırabilir ve pedagojik sürece odaklanabilir. Erişebilirlik ve eğitim fırsatlarının yaygınlaşması. Yapay zeka tabanlı platformlar, dünya çapında her yerden ulaşılabilen eğitim kaynakları sunarak coğrafi ya da ekonomik engelleri aşabilir. Yapay zeka destekli uygulamalar, eğitimde fırsat eşitliği sağlama konusunda önemli bir rol oynar. Ayrıca dil engellerini aşmak için çeviri araçları ve çok dilli öğrenme destekleri sunar. Veri analizi ve karar destek sistemleri. Eğitim kurumları, öğrencilerin başarılarını ve öğrenme süreçlerini takip etmek için büyük veri analizinden yararlanabilir. Yapay zeka, öğrenci verilerini analiz ederek başarıyı etkileyen faktörleri daha doğru bir şekilde tahmin edebilir ve öğretim stratejileri geliştirebilir. Bu da daha verimli bir eğitim süreci sağlar. Sanal öğrenme ve eğitim robotları. Yapay zeka, sanal öğretmenler veya eğitim robotları gibi yeni nesil öğretim araçlarının geliştirilmesine olanak tanır. Bu robotlar öğrencilere özel dersler verebilir, dil becerilerini geliştirebilir veya bilimsel kavramları daha anlaşılır şekilde öğretebilir. Yaratıcılık ve problem çözme becerilerinin geliştirilmesi. Yapay zeka, öğrencilerin eleştirel düşünme, problem çözme ve yaratıcı düşünme becerilerini geliştirebilecek etkileşimli öğrenme deneyimleri sunabilir. Bu tür uygulamalar, öğrencilerin disiplinler arası öğrenme süreçlerine daha aktif katılımını teşvik eder.
Öğrenci ilgisi ve motivasyonu. Yapay zeka, oyun tabanlı öğrenme ve etkileşimli simülasyonlar aracılığıyla öğrencilerin ilgisini çekebilir. Bu tür yenilikçi eğitim yöntemleri, öğrencilerin derslere olan motivasyonlarını artırabilir ve öğrenmeye daha istekli hale gelmelerine yardımcı olabilir. Sonuç olarak yapay zeka, eğitim sistemlerini daha esnek, verimli ve bireyselleştirilmiş hale getirebilir. Ancak bu teknolojinin etkili bir şekilde entegrasyonu, öğretmenlerin eğitimi, etik sorunların ele alınması ve eşit erişim sağlanması gibi önemli faktörlere de dikkat edilmesi gerekmektedir. Bugünlük bizden bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.